İzlersiniz beni. Dünkü mü neydi? Birkaç yıl önce canlı yayın açmıştım. Bugün tekrardan Sucuk'la birlikteyiz. Sucuk'u davet edelim. Evet arkadaşlar, Sucuk'la birlikteyiz. Sucuk, bugün nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Tamam. Ne alalım? Ben gaz.
Ben alayım.
İstediğini al.
158 kupa.
Kulüpte ne var?
Ben de Leon alayım.
Arkadaşımız Leon aldı. Okey. Ben Amber alayım hadi. Boş ver.
Oo.
Arkadaşlar sizin yazdıklarınızı göremiyorum çünkü şu an mükemmel oto şeyimle
Oto başla.
oto başlamaz.
Lan bana Maisie.
Arkadaşlar Maisie'yi aldım. King Efe. Gerçekten kral mı? Benim telefon şu an evrim geçiriyor. Maisie. Arkadaşlar gol yemeyiz inşallah çünkü kendi noobluğumuzla oynuyoruz.
Yemeyiz.
Sucukla beraber. Gol mü? Gol. Benim telefon şu an evrim geçiriyor.
Olur.
Mantıklı. Bugün yeni edit isteyen var mı? İlk önce hay şarjım. Lan şarjım daha demin 64'tü. 2 dakika geçti.
Arkadaşlar gol yedik ya.
Arkadaşlar ben bir dakika AFK olmalıyım çünkü sizin yazdıklarınızı görmem için ta öbür çağdaki salona gidip şarjımı almalıyım. Maç bitince azıcık AFK olacağım. Siz çocukla beraber konuşursunuz. Arkadaşlar bir gün soru cevap yapacağım. Hani bu canlı yayın videoma soru cevap için bilmem ne sorular yazın. Bilmem ne. Neydi? Edit bulmakta çok zorlanıyorum. Çünkü gerçekten çok zor yapmak da bulmak da. Ben düzgün bir şey söyleyin ki yapayım. Çünkü sıkılıyorum. En son bir edit yapıyordum. Baktım şarkı yokmuş. Kapattım. Evet. Her zamanki gibi arkadaşlar. Bu arada hangi takımlısınız?
Baba. Arkadaşlar 33 canlı şeyi alamadım ve gol mü yedik?
Onu nasıl öldüremedim?
Maçı kaybettim arkadaşlar. Öbür çağdaki şarjımı alıp geliyorum. Siz sucukla konuşun. Bıraktım.
Şöyle bakalım. Yükseltsem mi? Yok. Kızar şimdi. Bakalım ne oluyor. Tamam. Ben de bir karakter falan mı seçsem? Şöyle.
Ben geldim.
Çok hızlı geldi arkadaşlar.
Çünkü bir de telefonu kırmadığımız kalmıştı.
Televizyon hızlı. Amazing. İpin yaptı amazing.
Şimdi şu son makineyi ama
Dişon makineyi neden oraya koyuyorsun?
çünkü şarjımı takacağım. Matematiksel, mantıksal olarak ben şu pis yeleği şuraya almalıyım. Kendimi de şuraya tutmalıyım çünkü ya sucuk. Max. Arkadaşlar sucuğun kanalına abone olun. Tam mı? Olmayanları teker teker evine gelip yumurtalayacağım. Kendimi istiyorum. Orada oturmalıyım maalesef. Galiba ben şarj olana kadar. Neyse evet.
Bunu buraya koymam.
Sucukla birlikte aşamalı kasacağız. İnşallah yok ya, mini game. Mini game oynayalım. Aşama mini game.
Yemek kim hazırlayacak?
Bende var.
Bende yok.
Sucuk neredesin?
Aynı takımdaydık. Sen beni attın.
Takımdan çıktın mı? Tamam.
Abi birisi beni davet etti.
Boş ver. Ben.
<laughs>
Evet arklar bugün herkes gelsin oynuyoruz.
Arklar.
Ondan sonra Piper'den kaç yapacağız?
Evet, bakırdan taşıyoruz. Evet. Evet.
Arkadaşlar botları kapat.
Şimdi hangi şey yapacağız?
Bu arada hangi karakter aldığıma bakma.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Bir şeyler bilmem ne.
Ha yani hangi karakter, hangi mod, ne yapacağız?
Fark etmez. Fark etmez.
VS mi açacağız?
Evet.
Tamam. O zaman gizli. Yenilmez özellikli. Mega kumbarayı çıkartalım. Oğlum haritaya bak. Burada başlamayacak bu arada. Değil mi? Burada hemen başlamıyoruz. Şimdi başladım. Şimdi başladım.
Arkadaşlar ben Doug aldım. Doug.
Oraya gidince çok bir sıkışıyorsun ya.
Yo. Aa, Shelly geliyor.
Sucuk şekil.
Seni buradan çıkartmayacağım gazları.
Önümden çekil.
Sucuk çekilirim çekil. Of, teker teker oldu hepsini ya.
Kaç kaç. Kaçtık.
Ben de bari bunları alayım. Birazdan gaz öleceğim gibi. Işınlanıyorum, geldim oraya gaz.
Bilemiyorum.
Bileyemem mi? Bu arada sıkıştım.
Ben sen şu an ışınlanmanı bekliyorum. İnşallah burada yoksun. Tamam. Lan. Koltuk.
Öleceğim birazdan. Hayır. Sıkıştırılmış burayı. Sıkıştım ya.
Neredesin?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Pars.
Vah. Tamam bir dakika.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Tamam. Tamam. Şimdi Piper'dan kaç yapıyoruz?
İşte bu be.
Piper'dan kaç. Arası ben kim Piper olsun? Taş, kağıt, makas.
Tek de biter.
Tamam, taş, kağıt, makas.
Mortis'in.
Yes.
Piper'den kaç piper.
Arkadaşlar ben bir hasar alayım da tekleyeyim.
Tövbe tövbe, ben de kalkan alayım mı? Ben bir hız alayım. Bir de kalkan alayım.
Tamam.
Buradan ruh toplayacağım. Buradan bunu alayım. Tamam.
Piper almış Green Spice.
Kaçmamı bekleyeceksin. Tamam mı?
Benim
5 saniye. Ben senin için kırayım mı şu kafataslarını?
gerek yok.
Tamam, kırıyorum.
Tamam.
Dur bekle.
Bay hiç sayılmıyor. Ben orada olduğunu bilmiyordum.
Tamam.
Bir dakika. Arkadaşlar.
Başlasın.
Yok yok bekle. Şu mükemmel ötesi sandalye gerçekten de mükemmel ötesi olsaydı. Şu an bir gün başlayacağım arkadaşlar. Merak etmeyin.
Hadi ya.
Başlasın.
Tamam. Hiç gözüm yoktu arkadaşlar.
Şu yandaki çalıları kontrol edelim.
Erteden çıkmış da olabilirim. Bilemezsin. Belki şu kapıdan çıkmış da olabilirim.
Yakında düşman yok diyor. Çıktı mı?
Bulamaman normal. Heyo.
Neredesin? Arkada. Aha değdim. Şimdi vs atacağız.
Sen beni görebiliyor musun da mı atacağım?
Ben saklanıyorum. Yakınıma girdiğimde söyleyeceğim. Piper'la Mortis alma challenge. Şimdi sen Piper'sın.
Şimdi sen Piper'dın, ben oldum. Alayım. Kostümümü de yakacak ama.
Pembiş pembiş.
Benim kostümüm pembiş değil ama.
Bak biri bizi izliyor da sohbete bir şey yazsın. İzleyen eleman.
Evet hadi. Yazın
Bak önemserim seni. Çünkü tek sen varsın. Ya da ben kendimi izlemiyorsam.
1, 3, 4, 5.
Bak ama.
Yemin ederim bakmıyorum. <laughs> Yaptığın şey.
Harita dışına çıktım yanlışlıkla, geri girdim.
Saymam.
Hayır geri girdim.
Saymam hocam.
Hayır vurmazken girdim. <gasps> Orası dibimdeydim. Hayır.
Vurdum.
Hayır.
Gel vs.
Şimdi tamam.